Onkening soru cümlelerine olumsuz cevap verme, olumsuzlama. Onkenin ekleri niet ve geen olarak iki olumsuzluk eki olarak karşımıza çıkar. Niet ve geen. Şimdi de cümle içerisindeki hallerine bakalım. Kom je uit Nederland? Kom je uit Nederland? Hollandalı mısın? Ne? Ik kom niet uit Nederland. Ik kom niet uit Nederland. Hayır. Hollandalı değilim. Hepiye kinderen? kinderen? Çocukların var mı? Nee, ik heb geen kinderen. Nee, ik heb geen kinderen. Hayır, çocuklarım yok. Çocuk sahibi değilim. Drink your coffee. Drink your coffee. Kahve içer misin? Nee, ik drink Geen koffie. Hayır. Kahve içmem. Bu makiye ön huye zin met nit. Bu makiye ön huye zin met nit. Vier <laughs> regels. Eyn. Fak an het eyn defan zin. Fak an het eyn defan zin. Sıklıkla cümlenin sonunda. Örneğin, Bei for bed, de pen, nee de pen, niet. Cümlenin sonu. Loopje, nee ik lop, niet. Gördüğünüz gibi cümlenin sonunda niet var. Twee for een voorzetsel. Edatlardan önce, bir edattan önce. In edatımız, woon je in Amsterdam, von je in Amsterdam, Amsterdam' yaşıyorsun, nee ik woon, niet in Amsterdam. Üçüncü kuralımız derde need komt for het tweede werkwoord. İki fiilli cümlelerde ikinci fiilden hemen önce gelir. Heb jij huiswerk gemaakt? İkinci fiilimiz gemaakt. Nee, ik heb huiswerk niet gemaakt. Dördüncü kuralımız fiilde voor een bijvoeglijk naamwoord. Ben je moe? Nee, ik ben niet moe is Netherlands makkelijk? Nee, Nederland is niet makkelijk. Sıfatlardan önce gelir arkadaşlar ya da isimleşmiş sıfatlardan önce diyelim. Şimdi de heyne bakalım. Zelfstandig naamwoord met een. Yani een ile başlayan kendi başına isimlerde kullanılır. Ön fiets, ön pen, ön frag, ön idee. Ve zelfstandig naamwoord zonder artikel. Eksiz kelimelerde de coffee, het ram, de kinderen. Drink je coffee, Ik drink geen koffie. Heb je een fiets? Ik heb geen fiets. Kom je? Geliyor musun? Nee, ik kom niet. Hayır, gelmiyorum. Hayır. Hayır. Gidiyor musun? Nee. Ik ga niet. Nee, ik ga ha niet. Hayır. Gitmem. Gitmiyorum. Zie je? Görüyor musun? Nee. Ik zie niet. Hayır, görmüyorum. Komünar het feest. Komünar het feest. Festivale geliyor musun? Nee, ikom niet. Nee, ikom niet. Hayır, gelmiyorum. One in Amsterdam. von in Amsterdam. Amsterdam'da mı yaşıyorsun? Nee, ik niet in Amsterdam. Hayır, Amsterdam'da yaşamıyorum. Hayır. Gidiyor musun? Nee, ik niet. Hayır, gitmiyorum. Gitmem. Ziya, görüyor musun? Nee, ik niet. Hayır, görmüyorum. Ziya ne? Ekzi nit. Loki yürüyor musun? Yürür müsün? Ne? İklop nit. Hayır, yürümem. Drink ya. İçer misin? İçiyor musun? Ne? Ik drink nit. Hayır. İçmem. Heb je een pen? Heb je een pen? Kalemin var mı? Heb je een pen? Kalemin var mı? Nee, ik heb geen pen. Nee, ik heb pen. Hayır, kalemim yok. Heb je een fiets? Heb je een fiets? Bisikletin var mı? Heb je een fiets? Bisikletin var mı? Nee, ik heb geen fiets. Hayır, bisikletim yok. Z ye pen. Z ye pen. Kalemi görüyor musun? Z Kalemi görüyor musun? Ne? X Nit. Ne? X Nit. Hayır. Kalemi görmüyorum. Kominar headfaced. Festivale geliyor musun? Komünar <laughs> het feest. Festivale gidiyor musun? Nee. Ik kom niet. Nee. Ik kom niet. Hayır. Gelmiyorum. Bu bon niye Amsterdam. Nee. Ik won. Niet in Amsterdam. Amsterdam'da mı yaşıyorsun? Nee, ik woon niet in Amsterdam. Hayır, Amsterdam'da yaşamıyorum.